Kurban ibadeti Hanefi mezhebine göre vacip, Şafii, Hanbeli ve Maliki mezhebine göre sünneti müekkededir. Yani Peygamber Efendimizin önem verdiği ve yapılması gereken bir ibadettir. Kurbanın dört şartı vardır. Müslüman olmak, akıllı olmak, buluğ çağına ermiş olmak ve zengin olmak. İslam'da zengin olmanın ölçüsü bir kimsenin asli ihtiyacı olan oturduğu ev ve kullandığı araba dışındaki 81 gram altına veya 81 gram altın değerindeki bir mala sahip olmasıdır. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus, zekatta nisap miktarının üzerinden bir sene geçme şartı vardır. Kurbanda böyle bir şart yoktur. Bir kimse bayramdan bir gün önce veya bayram günü nisap miktarı mala ulaştığı zaman kurban kesmesi gerekir. Nisap miktarına sahip olmayan, durumu olmayan kimseler kurban kesebilir mi? Evet, kesebilir. Unutulmamalıdır ki umre için ve kurban için harcanan para 10 misliyle geri gelir. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Selam ve dua ile.